Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Evet, ufak ufak Ramazan bayramına yaklaşıyoruz. Evet, artık cumartesi günü yayın yapabilir miyiz bilmiyorum. Çok emin değilim. O yüzden de isteklerinizi karşılamaya çalışıyorum. Şimdi üyelerimizden Sand coin analizi isteyen bir kardeşimiz olmuş. Öncelikle onun analizini yapalım. Ayrıca bir şey daha ekleyeyim. Ee, bir vatandaş mesaj atmış. Tabii mesaj yayınlanmayacak. Kendisi bloke edildi. Şöyle demiş. E, bizlere sürekli düşüş haberi veriyorsun. Kendin short'a mı giriyorsun diye bir şey söylemiş. Bir defa şunu söyleyeyim. Ben vadeli işlem yapmıyorum. Spot'tayım ve zarardayım. Tamam. Ee, bu art niyetli insanlar neyi kovalamaya çalışıyor bilmiyorum ama e, bütün samimiyetimle şunu söyleyebilirim ki daha kötülerini görsem bile mümkün olduğu kadar yumuşatarak anlatmaya çalışıyorum. Piyasanın döneceğini söylemiş, dönebilir. Bunun aksini söyleyen olmadı ama burada benim karşımdaki tablo bütün coinlerde bir iki tanesi istisna hep düşüş veriyor. Aradaki çıkışların çok önemli olmadığını ben defalarca kere söyledim. Ara ara çıkışlar olacak. Onları ben burada görüyorum. Ancak bundan sonra çıkış günlerini vermeyeceğim. Düşüş günlerini de vermeyeceğim. Sadece trend anlamında bunları paylaşacağım. Çünkü e, bu tür insanlar gerçekten benim sinirlerimi bozuyor. E, ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. Yani bir gün çıkmış, bir gün inmiş, e, bu bizim için çok bir şey ifade etmez. Büyük resme bakıp büyük resmi değerlendirmekte yarar var. Evet, görüldüğü gibi kırmızı bulutumuz bunda da Sand'de de mevcut. Şu anda e, direnç seviyesinin üzerinde kapanmasına rağmen e, burada bir bekleme yapıyor şu anda. Eğer bunun altında kırar ise, ki bu seviyeyi de söyleyelim, e, Kijun-sen kaçmış? sıfır nokta üç bin kırk dokuz. Şimdi bunun üzerindeki kapanışlar genelde bu çok sağlam bir dirençtir Kijun-sen, şey destektir. E, aşağıdan yukarıya çıkarken de sağlam bir e, direnç olur. Aynı zamanda yukarıdan aşağı inerken de sağlam bir destektir. Kolay kolay kırılmaz çünkü otuz günlük bir hareketli ortalamayı verdiği için. Bunu ifade edelim. Bu önemli. Çünkü bin dokuz yüz otuz sekizlerden beri bu binlerce, milyonlarca kere test edilmiş bir sistem. Evet.
Şimdi trendin aşağı doğru olduğunu ve bu trendin muhtemelen Nisan ayının sonuna, hatta Mayıs'a bile sarkacağını söyleyebiliriz. Bunu neye dayanarak söylüyoruz? Bakın böyle bir bulut geçişi yok. Görüyorsunuz burada aşağı yönlü altı Şubat'ta kırmış. altı Şubat'tan beri bir düşüş trendi içinde. Bakın yükseliş trendi olmuş olsa bize burada yeşil bulutlar, Tenkan-sen'in bir yükselişi, e, Senko Span B dediğimiz bulutların alt ve üst yapıları, Senko Span A, B. Bakın böyle yeşil bulutlar oluşacak ve bu yeşil bulutlar içerisinde de e, durur ise mumlar bize neyi anlatır? Bir kararsızlık olduğunu, yani hangi yöne gideceğini bilemediğini ifade eder. Açın bakın, indikatörlerin detaylarında bunların hepsi teker teker yazar. Biz bunları bir tarafımızdan uydurmuyoruz. Ayrıca bu işin uzmanı olduğumu da tekrar hatırlatmama gerek yok. Evet, şimdi burada bugün bir düşüş vermiş ama buna tabii düşüş demek mümkün değil. sıfır virgül doksan dört gibi bir rakam. iki milyon yedi yüz seksen bin adetlik alım satım var. Pardon, yedi milyon yedi yüz seksen. yirmi iki milyon yedi bin adetlik de ortalamamız var. Ortalamamız yirmi bir günlüktür arkadaşlar. Ee, geçmişte bayağı pik yaptığı noktalar olmuş. Ee, buralarda da ciddi hacimler yapmış. Onların ortalamaları hayli yüksek. Ama burada yaklaşık üçte iki oranında veya dörtte üç oranında bir hacim kaybı söz konusu. Dolayısıyla hem trend hem hacim kaybı burada e, elimizi biraz zayıflatıyor. Onu ifade edelim. Ancak momentumlar genel anlamıyla baktığımızda ve şu ana kadar yaptığım analizlerde genelde momentumların yirmili seviyelerin üzerinde olduğunu görüyorum. Bu gayet iyi arkadaşlar. Bakın en azından ehven işer, yani e, kötünün iyisi der eskiler. Şimdi burada eğer hacimde veya trendde bir zıplama olursa zaten momentumda hazır güçlü şekilde beklediğinde bu momentumun üzerine bineceği için daha güçlü hareketler yapabilir. Bunu bütün hepsi için söylüyorum. Sadece sent için söylemiyorum. Bakın yirmi dokuz altmış üç bence çok iyi bir seviye momentumda. Şu anda üçte biriz. Yani sac ayağı dediğimiz üç ana parametremizden bir tanesi iyi, iki tanesi kötü arkadaşlar.
Hacmin bir defa yükselmesi lazım. Çünkü hacim çok önemli. Hacim arkasından momentum zaten bize bir trend getirecektir. Şu anda trendin net biçimde aşağı yönlü olduğunu burada görüyoruz. Bunu tekrarlamanın bir anlamı yok. Şimdi trend gücünün eksi sekiz lokal olarak şu bölgede eksi sekiz verdiğini görüyoruz. Bu çok yüksek bir oran değil. Ama genel trende baktığımızda eksi yirmi yedi veriyor. Bu biraz yüksek. Ama lokal trendde eksi sekiz. Bu fena değil. Yani e, bir kıvılcım bekliyor desek yeridir. Ama o kıvılcımı her nedense, hangi nedense bir türlü yakmıyorlar. Mutlaka altta yatan bir neden var. Yani bu kadar olumlu e, durumlara karşı halen piyasanın bu şekilde olması, yüz binin üzerinde tutunamaması bizi bu noktaya getiriyor. Şimdi sadece on beş dakikalıkta bakın short açılmış. Short çok güçlü değil ama ellinin altında. Şunu söyleyebilirim ki burada çok ümitsiz bir vaka yok. bir saatlikte elli altı elli iki gayet iyi bir seviyedir R S I olarak. dört saatlikteki altmış sekiz yetmiş beş mükemmel bir seviyedir. Bir günlükteki biraz kritik çünkü hemen ellinin üzerinde yer almış, yani her an aşağı kırarım modunda. Evet, bunların hepsinin ellinin üzerinde olması ve aşağıdan yukarıya büyüyerek yükselmesi bize dip dalganın geldiğini gösterir ki bu da sizin için en önemli işaretlerden bir tanesi. Şimdi bakın burada e, hacim ağırlıklı order bloklarımız var. Order block bize burada e, bir alım yapılabileceğini söylemiş hacimsel olarak. Bakın buraya temas etmiş, buraya temas etmiş. E, bunun altına düşmediği müddetçe sıkıntı yok, yukarı gidecek anlamına gelir. Ama bunun altına düşerse şuradaki, yani seviyeyi de söyleyelim, iki bin sekiz yüz altmış beş seviyesinin altında mum kapanışı yaparsa geriye gelebilir. Nereye kadar gelebilir? iki bin yedi yüz altıya kadar. Bakın bu kademelerin tamamına yoklayabilir. Bunlar aynı zamanda da e, lig seviyeleri diyebiliriz arkadaşlar. Buradan alım için e, burada sırada beklediklerini söyleyebiliriz. Ama aşağı yönlü basılırsa görüldüğü gibi bu şekilde trendin burada da aşağı yönlü geldiğini görüyoruz. Şimdi diyorlar ya hani hep kırmızı kırmızı, işte bakın aynı şeyi burada da görüyoruz ve buradan aşağıya doğru hareketler devam ediyor. Burada bir kesintiye uğramış. Burada herhangi bir moda girmemiş bakın.
Burada hafif bir yükselme var ama bu yükselmeyi güçlü bir yükseliş olarak kabul etmiyor. Etmiş olsa gördüğünüz gibi şu şekilde yeşil bir bulut yapısı oluşması gerekirdi. Bu bulut yapısı oluşmamış. Burada yüzde yetmiş sekiz nokta yirmi dört oranında bir hacim biriktiğini gösteriyor. Bu da üç yüz yirmi dört milyon üç yüz otuz bin dolar. Evet. Burada bir birikim var. Ee, buraya geldiğinde buradan dönerim diyor. Bize gösterdiği nokta şurası. Çizgi çizgi olan kısım. Bu yukarıda gördüğünüz bölüm ise direnç noktası. Burası destek noktası arkadaşlar. Evet, bakın burada bize dip seviyeyi iki bin üç yüz kırk dokuz olarak veriyor. Tabii her indikatörün kendine has bir algoritması olduğundan dolayı hesaplamalar arasında küçük farklar oluşabilir. Onu söyleyelim. Hani niye bir tanesinde böyle, niye diğerinde öyle? Mesela bakın burada iki bin dört yüz yirmi bir çıkmış Fibonacci'de. Burada kaç çıkmış arkadaşlar? iki bin iki yüz, iki bin iki yüz otuz beş. Burası ne vermiş? iki bin dört yüz yirmi beş. Yani iki yüz puanlık burada bir fark söz konusu. Burada dibin daha uzun olduğunu görüyoruz. Tabii bir, e, parametrik değişikliklerle bu değiştirilebilir. Şimdi gelelim bu tarafa. Burayı sanıyorum anladık. Burada şu anda, e, kendini yukarıya doğru atmış. Geriye geleceğine dair çok güçlü emareler yok. Onu ifade edelim. Bu indikatör bize bunu veriyor. Ee, burada bir yatay trende bağladığına dair, e, zaten mumların hareketlerinden anlıyoruz. Bakın şu arada ciddi bir yatay trend var. Burada bir hareketlenme yapmış. Buradan bir dönüş olacak gibi ama çok güçlü bir hareket değil şu anda. Onu ifade edelim. Burada üç yüz yirmi dört e, milyon dolarlık bir alım için bekleniyor. Bu da yüzde yetmiş sekiz nokta yirmi dört. Bunun altında da, e, doksan milyon, e, yüz seksen bin dolarlık bir hareket var. Bu da, e, yüzde yirmi bir nokta yetmiş altıya tekabül ediyor. Yani burada yüzde yüzü tamamlıyor. Destek seviyelerinde buradan alım gelebilir diyor. Şimdi geçiyoruz diğerine. Burada en yakın kırılım yaptığı tepe burası arkadaşlar. Bakın buradan itibaren bir Fibonacci çektiğimde en dip seviyeye bana verdiği seviye iki bin dört yüz yirmi bir dip seviye.
Bunun altına düşerse altı bomboştur. Şimdi öncelikle bunun yukarıya çıkıp çıkmayacağını anlamak için bizim için en önemli gösterge hangisidir? yüzde otuz sekiz nokta yirmilik bölgedir. Bunun üzerine çıkmadığı müddetçe bu arada oyalanır durur. Yani bizim swing noktamız dört bin üç yüz altmış bir ile iki bin dört yüz yirmi bir arası. Swing neydi? Salıncak. İkisinin arasında gidip gelme hareketlerine swing hareketleri denir. Evet. Yani öncelikle dört bin üç yüz altmış biri geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu bilelim. Şimdi buraya baktığımızda iki tane ikinci derecede negatif uyumsuzluk oluşmuş. Şu anda burada yüzde elli iki para çıkışı var. yüzde kırk üç girişi var. yüzde elliye yakın spot satış var. Bu iyi değil. Yani ben bu kadar spot satışın e, biraz coin sağlığı açısından doğru bulmuyorum. Aşağıdaki gördüğünüz şu sarı skalada bize al ve satları gösterir. Ve buradaki çizgi de büyük oyuncuların hareketli ortalamalarını gösterir ki ortalama falan yok. Tamamen hepsi kayıp. Anlık vuruyorlar çıkıyorlar, vuruyorlar çıkıyorlar. Bakın long aşağı gidiyor. Short'un da çok öyle aman aman yukarıya çıkmaya niyeti yok. Sanki bir yatay trende bağlamış edasında hareket ediyor arkadaşlar. Spot satış yüksek. Şu andaki short eylemi on beş dakikalık. Bunu unutmayalım. Bu çok önemli bir detay. Bakın bu indikatörde bize neyi veriyor? Diyor ki deminkinde e, hacim tabanlı order block, yani order block neydi? Sipariş blokları. O bölgeye geldiğinde alım için sipariş girilmiş ve ne kadarlık rakam olduğunu söylüyor. Bu kadarlık diyor bir rakam var. Buradan bu kadarlık alım gelip yukarıya çıkabilir diyor ve e, maksimum ve minimum seviyelerini veriyor. Bu da bize bir e, Bollinger bandı gibi değerler üretiyor. Şimdi şu ortada gördüğünüz yirmi bir günlük üstel hareketli ortalama. Bunun üzerinde mum kapanışı, bir günlük mum kapanışı yaptığında biz yukarıya çıkabileceğini tahmin ederiz ve söyleriz. Pekala. Bu sadece tek başına yeterli mi? Hayır değil arkadaşlar. Buranın onay vermesi lazım. Buranın onay vermesi lazım. Buranın onay vermesi lazım. Yani bunun haricinde üçlü bir onay daha bekliyoruz. Burada yuvarlak bir daire. Bunun, bunun üzerinde bir mum kapanışı yeşil.
İkinci yeşil mumu gördüğümüz anda buraya bakıyoruz. Burada şöyle yeşil yuvarlak ve ardından küçük bir çıkıntı başladığı anda biz alıma geçebiliriz diyor. Ama ondan sonra geliyoruz. Buradaki seviyeye bakıyoruz. Buradaki seviye, yeşil seviye bizim dönüş noktamız mı? Yani burada pozitif giderken birden eksiye döner mi? Ona bakacağız. Nerelerden dönmüş hep? Bakın çok güçlü hareketler geldiğinde otuz iki seviyelerinden dönmüş. Buraya gelip bakıyoruz. Burada seviye ne? yirmi dört. Yani burayla mukayese ettiğimizde sekiz puanlık daha bir yükselişi öngörüyor. O zaman bir dönüş var diyemeyiz. Yani düşüş bir düşüş eylemi gerçekleşecek diyemeyiz. Ha, trendin aşağı doğru olduğu konusunda hemfikiriz. Hacmin az olduğu konusunda da hemfikiriz. Ama bunu negatife çevirecek bir pozisyon olduğunda hemfikir değiliz. Çünkü böyle bir gösterge şu anda bize vermiyor. E, M A C D de bize şu ana kadarki çıkışların olumlu olduğunu söylüyor ve bunun üzerinde mum kapanışı yapması halinde yukarı yönlü hamle yapacağını söylüyor. Evet, şimdi bu da başka bir indikatör. Bu da bize diyor ki yüzde yetmiş oranında aşağı yönlü bir baskı var ve yüzde otuz yönünde de yukarı yönlü bir baskı var. Şimdi bakın volatility çubuğu aşağı doğru kaymış. Bu güzel, tek bir hareket yapmış. Bunun devamı gelmesi halinde Sandbox'ta yukarı yönlü hareketleri e, görebiliriz arkadaşlar. Yani bunların otuz, kırk, elli, altmış gibi şuradaki yukarıya gösteren okun olduğu yerdeki rakam e, kırk, elli, altmışlara tırmanmaya başladığında yukarı yönlü hareket edecek demektir. Şimdi F M I bize yukarı yönlü hareket veriyor ve alım noktasında bir para girişi de olabilir diyor. Çünkü hafiften bir yukarı e, kırılım var. Ancak Andean osilatörü bize net al veya sat. Bakın benim anlattığım giriş bölgeleri en risksiz bölgelerdir. Riskin alınmayacağı en risksiz bölgelerdir. Yoksa risk almak istediğinizde belli bölgelerden elbette giriş yapılabilir. Ama piyasanın genel trendinin e, böyle yukarı aşağı hareketlerin olduğu dönemde risk daha büyüktür. Onun için ben anlatımlarımı tamamıyla risksiz bir alan için anlatırım. Anlayan osilatörü de bunlardan bir tanesi. Yeşil çizginin aşağıda kırmızı çizginin üstte olduğu zaman der ki giriş yapmayın. Bu sizin için riskli olur der. Şimdi geliyoruz buraya. Burada Çok önemli detayların oluştuğu, price action dediğimiz fiyat hareketlerinin oluştuğu ve ayrıca da Smart Money Concept dediğimiz akıllı para yönetimi ki büyük balinalar e, Smart Money Concept'i kullanırlar arkadaşlar. Çünkü e, onlar için hayati değer taşıyan veriler verir. Bakın şurada dün için bir sonlandırma gelmiş. Şimdi bu çok önemli. Elliott Wave dalga teorisi eğer çalışırsa bundan sonraki hareketin aşağı yönlü olmasını ve iki bin sekiz yüz yirmi ikilere kadar geriye çekilebileceğini, eğer aşağı yönlü hareketler devam ederse bunun iki bin altı yüz kırk dörde kadar devam edeceğini söylüyor. Bu net. Günün en yüksek seviyesi iki bin yüz doksan sekiz, pardon üç bin yüz doksan sekiz, üç bin elli yedi. Bu arada gidip gelebilir diyor. Ama şu anda küçük bir e, lamba yaktı. Bu da bize bir uyarı. E, şurada Equal Low denilen bir bölge var. Bu bize neyi gösteriyor? Bak şurada da vermiş. Önce burada break of structure, yani aşağı yönlü bir hareketin geleceğini bize uyarmış. Çıkarken uyarmış. Dikkat edin demiş. Ve nitekim de çıkış tamamlandığı anda aşağı yönlü kırmış. Buradan tekrar yukarı çıkacak demiş. Ve burada da change of character vermiş. Yani bir karakter değişimi, düşen karakter değişimi yükselen karakter değişimine dönüşecek demiş. Ve nitekim de yukarı yönlü hareket gelmiş arkadaşlar. Bakın bu bize neler anlatıyor ve bir sürü şey daha var anlatılacak. Discount bölgesi, yani sistemin bize verdiği en dip nokta iki bin iki yüz otuz bir. Ama öyle güçlü senaryolar gerçekleşir, öyle olağanüstü şeyler yaşarsak bu bin dokuz yüz kırk dokuz ile bin dört yüz yetmiş arasına kadar gerileyebilir diyor. Tabi bunun daha bir altı daha var. İşte buna dip seviyesi diyebiliriz. sıfır nokta sıfır üç yüz elli üç arkadaşlar. Bakın onun altında daha başka bir şey yok. Şimdi bunu bize Smart Money Concept verir. Buradan değerlendirmeleri hep öyle yaparız. Bize karakter değişimi olacağı zaman diyor ki bak aşağı yönlü düşeceğim, dikkat et diyor. Bu işaret çıktığı anda kaçacaksın. Yukarıda eğer bu hareket çıkarsa hemen alacaksın. Ayrıyeten e, equal high bize üste verirse tekrar düşüş geleceğini söylüyor. Bakın aynı zamanda da break of structure'la beraber vermiş. Düşeceğim diyor. Ve bunları nerede gösteriyor? Bakın şurada bir bloğumuz var. Bu blok bize neyi gösteriyor? Buradan dönüleceğini, burada aşırı alım bölgesi yani satışların gelebileceğini söylüyor.
Ve nitekim dönmüş. Şimdi bir kısmı burada dönmüş. Aşağı yönlü trend geldikten sonra ondan sonra destek seviyelerini gittikçe aşağı çekmeye başlamış. Her bir tepe küçülerek high low yapmış, high low yapmış. Bakın bu tepe bir yüksekte, bu tepe bir yüksekte, bu tepe daha yüksekte, bu tepe daha yüksekte. Bakın tepeler geri geldikçe işte bakın bu bir trendin aşağı yönlü gittiğinin en önemli göstergesi. Yani vatandaşın işkembeyi kübradan atması gibi değil. Yani böyle e, hiçbir şey bilmeden e, bu böyle olacak, buradan e, dönecek, işte hep bizlere e, düşüş veriyorsun, bizi dar alanlara sıkıştırmaya çalışıyorsun. Yani bu piyasayı ben mi yönetiyorum muhterem? Senin dünyadan haberin yok. Tereciye tere satıyorsun. Önce grafikler nasıl çalışır bunu bir öğren. Ondan sonra büyüklerine saygıyla nasıl mesaj atılır onu da öğren. Ondan sonra gel karşıma. Evet, bakın burada e, korelasyon seviyesini görüyoruz. sıfır nokta doksan üç. Korelasyon Bitcoin'de her zaman birdir arkadaşlar. Bu hiç değişmez. Çünkü en güçlü coin milyonlarca kat daha yüksek bir coin. O bir olduğu için diğerleri hep birinin altında seyreder. Bire yakın bölgeler daha az risksizdir. Şimdi bakın burada bir kırılım yapmış yirmi üç Şubat'ta. Ondan sonra sürekli yatay trendde gitmiş. Yani e, çok böyle aman aman bir korelasyonda düşüş yok. Güçlü durduğunu gösteriyor. Bu da sıfır nokta doksan üç, bire varmaya ne ister? sıfır nokta sıfır yedi. Bakın burada yukarı doğru bir hareket var. Aşağı doğru bir hareket şu anda, yani satış yediğine dair bir hareket, güçlü bir hareket yok. Satış yerse burada önce kırmızı bir yuvarlak ve ardından aşağı yönlü hareket gelir. Ama trendin aşağı yönlü gittiğini ve trendin daha kırılmadığını gösteriyor yukarı yönlü. Bakın onun oluşabilmesi için öncelikle üç bin altı yüz altmış üçü kırması gerekiyor. Ardından bu tepeyi. Bakın dört bin yüz altmış düştüğü yerleri söylüyorum hep. beş bin beş yüz dört, altı bin dokuz yüz bir, Ve yedi bin beş yüz on dokuz. Bakın bu bölgeden, bunun üstü var mı, geriye gidelim. Evet varmış. Burada nereden gelmiş? bir dolar altı sentten gelmiş. Yani bir dolar altı sente kadar bu kademeleri teker teker kırıp yukarı yönlü çıkmadığı müddetçe de güçlü hareketler var diyemeyiz. Ve şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki isteyerek, bilerek bu insanları içeride bıraktılar. Kim ne anlatırsa anlatsın, külahıma anlatsın. Ben o numaraları yemem. Kademeli olarak yedire yedire, o diyerek, bu diyerek, şu diyerek piyasayı düşürdüler. Biz bu bulut yapısını nereden oluşturuyor bu bulut yapısını? Geçmişteki otuz günlük hareketlerden oluşturuyor. Kaç aydan beri düşüyoruz? Yaklaşık üç aydan beri düşüyoruz arkadaşlar. E, muhtemelen ki önümüzdeki otuz günlere de düşüş trendi verecek. Ne olmasını bekliyoruz? üç aydır düşenin bir defa yükselişe geçmeden en azından otuz günlük geriye yönelik bir yükselme hareketi yapmadan önünde bir yükseliş hareketi belirmez. Çünkü bu döngüyle çalışan bir sistemdir. seksen altı binlerde sanki seksen dört binlerde çok bir şey yapıyormuş gibi seksen altıya çıktı, seksen sekize çıktı. Düşecek dedik. Daha ağzımızdan laf bitti. Bam diye seksen beş binlere, seksen dört binlere kadar geriledi. E, ondan sonra MicroStrategy alım yaptı, biraz yükseldi. E, demek ki e, element uydurmuyoruz. Bir şeylere dayanarak söylüyoruz. Biz burada vatandaşı kandırmak için değil, vatandaşa tam tersine ışık olmak için buradayız. Tabii e, siz birilerinin adamı da olabilirsiniz. Olmayabilirsiniz de ama dayanaklarınızın hepsi boş, safsata dolu. Şimdi on dört milyar para girmiş. Demin yirmi bir milyar para çıkıyordu. Şimdi on dört milyar para girmiş. Ama iki üç gün öncesinde iki trilyon altı yüz yetmiş milyar dolarlık bir hacim vardı. Ne olmuş? Burada ortalama yüz otuz milyar, yüz kırk milyara yakın bir para girmiş. Bakın bu gözden kaçmasın. Destek alıp döndüğü yerden itibaren iki altı yüz yetmişten giriş yapmış. Ortalama işte iki yedi yüz, iki sekiz yüz, yüz otuz milyar dolarlık falan bir para girişi olmuş. Bu hangisine girmiş? İlk yüz yirmi beş coin'e.
İkinci yüz yirmi beş coin'i, bu da işte bu civarlardaydı. Buna çok fazla bir para girişi yok. Ee, nereye kadar düşmüş gün içinde? bir trilyon altı milyar e, dolara kadar düşmüş. En düşük seviye e, yedi yüz yirmi bir milyar dolarmıştı. Ve en yüksek seviyede bir trilyon altı yüz kırk milyar dolara kadar bugüne kadar çıkmış. Demek ki bir trilyon altı yüz kırk milyardan bir trilyon sekiz milyarı düştüğümüz zaman tam altı yüz kırk milyar dolarlık bir para çıkmış ve geri gelmemiş arkadaşlar. Bunu anlıyoruz. Bize burada sistem veriyor bakın. Burada elli iki haftanın en yüksek ve en düşük seviyelerini veriyor. Bu bahsettiğimizde total iki. Yani ikinci yüz yirmi beşlik coin dilimi. Geliyoruz buraya. Burada da total üç. Buraya da sekiz milyar para girmiş. Bunların hepsi günlük e, long ve short pozisyonlar için giren çıkan paralar. Bunlar önemli değil. Gece saat üçte buradaki şu rakamın üstüne çıkmış mı ben ona bakarım. Yani para girip kalmış mı yoksa girmiş çıkmış mı? Evet bakın burada dün beş sıfır birlere kadar gelmiş. Şimdi gene beş on üç. Ki daha da yükselmiş ki e, e, binde elli bir oranında düşüş yapmış. İşte bu da Tether dominans. Burası düşerse market yükselir ama nerelere kadar düşerse üç yetmiş bir. üç yetmiş bir yani dördün üzerindeki hareketler her zaman için marketin düşüş eğiliminde olduğunu gösterir. Bunu bir şekilde bulun. TradingView'de zaten aratırsanız U S D T Dominance yazarsanız yüzde olarak size bu verir. Buna bakarak piyasanın tümünü içine alır. Yukarı mı çıkacak, aşağı mı inecek size gösterir arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Hafta sonuna yaklaşıyoruz. Mutlu bir hafta sonu. E, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Oruç tutanlara da Allah kabul etsin diyorum. Görüşmek, gülüşmek, sağlıklı günlerde iyi trendler yakalamak üzere tekrar bayramdan sonra görüşeceğiz inşallah. Hoşça kalın.